Bebeğinizin ciğerlerinde ciddi bir problem var.
Düzeltin o zaman. Doktor değil misiniz? Düzeltin kızımızın ciğerlerini.
Problemin ne olduğunu tespit edebilmemiz için en azından 2 hafta geçmesi lazım. Çünkü ancak 23 haftalık olduktan sonra akciğerleri net görebiliriz.
Tamam, ben beklerim 2 hafta. Buradan hiçbir yere gitmem. Yatarım. Bebeğim büyür. Size sorunu bulursunuz.
Maalesef karaciğeriniz o kadar dayanmaz. Acil müdahale etmezsek 2 gün içinde sizi kaybederiz. Sizi yaşatmamızın tek yolu bebeği almak.
Tamam. Alın o zaman. Küveze koyarsınız. Ya minicik bebekleri yaşatıyorlar öyle.
Bakın, 21 haftalık bir bebeğin anne karnı haricinde hayatta kalması imkansız.
Bebeğimi öldürmenize izin vermeyeceğim. Kürtajı kabul etmiyorum.
Sizi öldürüyor Birsen Hanım. Onu yaşatmaya çalışmak demek sizi öldürmek demek.
Umurumda bile değil. Bebeğim için 2 haftalığına kuluçka olmaya razıyım ben. Ben öldükten sonra makineye bağlayın beni. Sonra beni atarsınız, bebeğimi yaşatırsınız.
Ya ne diyorsun bir sen saçmalama. Ya siz bakmayın buna, hamilelikten böyle konuşuyor. Doğmamış bebek için karımdan vazgeçmem ben. Hem karımı öldüren bebeği de istemiyorum zaten.
Erdal defol git buradan! Erdal ne diyorsun sen?
Ali, siz dışarı çıkın, ben konuşayım.
Defol git buradan.
Tamam.
Erdal! Git, istemiyorum seni burada, git!
Tamam.
Erdal git buradan!
Sakin olun. Tamam, Birsen Hanım.
Erdal Bey, bakın eşiniz çok zor bir aşamadan geçiyor. Tepkilerine anlayış gösterin lütfen.
Biliyorum. Biliyorum. Farkındayım. Yani içeride öyle çıkışmamam lazımdı. Ama ben de onu çok seviyorum. Onsuz yaşayamam. Siz de bunu anlayın.
Anlıyorum. İnanın gerçekten çok iyi anlıyorum sizi. Ama eşinize zaman vermeniz lazım. Bakın şu an tüm hormonları bebeği korumak için savaşırken vücudu bebeği dışarı atmaya çalışıyor. Çok zor bir durumda.
O karımız söylediği şeyi yaparsanız bebek kurtulacak mı?
Kesin bir şey söyleyemem. 2 hafta sonra tekrar baktığımızda bebekte düzeltilemez bir sorun olduğu ortaya çıkabilir.
Yani boşu boşuna karım ölecek. Zaten ölecek bir çocuk için.
Maalesef öyle.
Bebeğin hayatta kalmayı başarsa bile annesinin kendisi için öldüğünü öğrenince ne hissedecek bir düşün.
Benim ona bir hayat hediye ettiğimi düşünecek.
Bile bile intihara gidiyorsun. Bak tekrar çocuk sahibi olabilirsiniz.
Bu vazo değil. Kırılınca yerine yenisine koyamazsınız. Benim kızımdan öğrendiğim bir şey varsa o da budur. Vazgeçtiğim kardeşlerimin bedeli buysa ben de bu bedeli ödemeye razıyım.
Annesi bile isteye ölüme gitmiş bir çocuk olmak ne demek ben biliyorum.
Böyle bir şeye razı olmayacağım asla.
O zaman ikimizi de kurtarmanın bir yolunu bulun. Kararım kesin benim.
Evet arkadaşlar. Görünüşe göre önümüzde iki seçenek var. Ya anne ölecek ya da bebeği.
Tamam da bebekte düzeltilemez bir sorun olabilir. Yani bu durumda en mantıklı şey bebeği almak oluyor.
Annenin kararı kesin. Kürtajı reddediyor. Bu yüzden başka bir seçenek yok gibi.
Annenin organları iflas ettiğinde makineye bağlayacağız. Bebek yeterince gelişinceye kadar içeride tutacağız onu.
Yani bir nevi etten kemikten küvöz görevi görecek.
Hayır. O bebeği hayatta tutacaksak anneyi de hayatta tutacağız.
İyi diyorsun Eylül de. Baksana imkansız görünüyor. Annede yaygın damar içi pıhtılaşma var. Böbrekler zaten diyalizle ayakta duruyor. Karaciğer iflas etmek üzere. En fazla 2 gün hayatta kalabilir.
O zaman biz de o 2 gün içinde bebeği tedavi ederiz. Böylece anne de iyileşir.
Yani tamam da 21 haftalık bebeğin nesini nasıl tedavi edeceğiz?
O zaman biz bunu bir düşünelim. Çünkü Eylül haklı. Her zaman başka bir yol bulunabilir. İkisini de yaşatmanın bir yolunu bulabiliriz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, hepimiz alanında uzman doktorlarız. Bizim işimiz hayat kurtarmak. Hadi işimizi yapalım.
Hocam doğru diyorsunuz da biz daha bebeğin sorununa bir teşhis bile bulamadık.
En azından sorunun akciğerlerden kaynaklandığını biliyoruz. Olası ihtimaller üstüne düşünelim.
Bebeğin akciğerlerinde diyafram fıtıklaşması sonucu bronkopulmoner sekestrasyon olabilir.
Ya da herhangi bir akciğer lezyonu. Hangisinin olduğunu nasıl anlayacağız?
Bu sıradan bir hasta olsaydı ne yapardık?
MR'ını çekerdik. Çıkan sonuca göre de teşhis koyardık.
MR'la bu kadarını görebiliyoruz. Kapalı bir kutu gibi.
Ama madem ki hepimiz cerrahız, o zaman içini açıp bak artık.
Hadi yapalım o zaman.
Bir dakika, bir dakika. Açık cenin ameliyatı mı yapacağız?
Aynen öyle. Bebeğin ciğerlerini açıp sorunun ne olduğunu bulacağız.
Bir senim. Ben sensiz yapamam. Diğer yarım olmadan hayatta kalamam.
Tamamen gitmiş olmayacağım ki. Ben Nisan'ımızın içinde ve senin yanında yaşamaya devam edeceğim.
Ya aynı şey değil ki. Beni bırakma. Bak beni sensiz bırakma ne olur.
İkinizi de kurtarmanın bir yolu var.
Ne?
Nasıl?
Bebeği anne karnında ameliyat edip sorunun ne olduğunu bulabiliriz.
Ama içini açarsanız bebek nasıl yaşayacak?
Merak etmeyin, kordonu kesmeyeceğiz. Sadece hastalığı tedavi edilebilir bir şeyse ameliyatla iyileştirebiliriz. Ama bu ameliyat çok riskli. İkiniz için de.
Evet. İkinizi de kaybedebiliriz.
Ama ikimizi de kurtarabilirsiniz değil mi? Ben onlara güveniyorum.
Kabul ediyoruz.
Ben hemen ameliyathaneye hazırlatayım.
Cenini anne karnında mı ameliyat edecekler?
Aynen öyle hocam. Ömrümüzde belki de sadece bir kez görebileceğimiz bir şey.
Hocam ve inanabiliyor musunuz? Biz de ameliyattayız. Onun için şimdiden enerji toplamamız lazım.
Güzel.
Biz kaçalım.
Kaçtık. Çok iyi ya.
Delirmiş bunlar. Deli meli. Bu ameliyatı kaçıramam. Ben izlemeye gidiyorum.
Bu gece bayağı popüleriz galiba.
Sadece bu gece mi? Biz her zaman popüleriz Bayan Denizoğlu. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hocam hastayı uyutuyorum.
Eğer bir seçim yapmanız gerekirse bebeğimi seçin.
Bize güvenin. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Neşter. Samet ekarte et.
Annenin de bebeğin de kalp atışı normal.
Alp biraz daha iyi ekarte et. Şuraya çek, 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 çek. Akciğerde 3 tane lezyon görüyorum. Alabilecek durumdayım. Alp böbrek küveti ver.
Hazır hocam.
Oh be, çok şükür kurtulacak hocam.
Hemen sevinme Samet. Sen gözünü monitörlerden ayırma.
Hasta ventriküler fibrilasyona girdi. Alp defiyi hazırla çabuk çabuk. Geri çekilin.
Hastanın kalp atışı VF hocam.
Bir daha.
Bebeği alın. Bebeği alın. Bir seni kurtarın. Karımı kurtarın. Bebeği alın.
Hasta yakının ne işi var burada abi?
Ya bebeği alın. Karımı kurtarın.
Beyefendi bir dakika sakin olun, sakin olun. Ali Asaf, eşi bebeğin alınmasını istiyor. Kordonu kes.
Bebek dönmüyor hocam.
Göbek kordonunu kesmem lazım. Fetüs anneye zarar veriyor. Makas klemp ver.
Ali Asaf, babanın rızası yok, karısını istiyor. Göbek kordonunu kesin dedim.
Maksimum ayarla. Ali, Ali, hayır, hayır, hayır.
Eylül.
Geri çekil, geri çekil.
Evet. Devam ediyoruz.
Başardık. İkisi de kurtuldu.
Evet. Senin sayende.
Sen olmasan başaramazdım.
Öyle mi? Bayılıyorum sana doktor.
Ben de sana.
Çok teşekkür ederim. Milyon kere teşekkür ederim. Hayatım boyunca minnettar kalacağım size.
Biz görevimizi yaptık Erdal Bey.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Teşekkür ederim tekrar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.